Gerçekten korkunç görüntüler. Herhalde İstanbul'da olağanüstü hal yok sayın seyirciler. Bayrama sayılı günler kaldı. Kurban pazarları da dolup taşmaya başladı. Bu yıl kurbanlık fiyatlarında yüzde otuz artış var. Satıcılar masraflarını çıkarmanın, alıcılar da ceplerine uygun bir kurbanlık bulmanın peşindeler. Hayatın her alanında kullandığımız teknoloji de bu arada kurban pazarına girdi. Artık almak istediğiniz kurbanların kimliklerine sadece cep telefonundan ulaşmak mümkün.
on bire yazayım sana, on bir.
Dokuz buçuk. Kıyasıya pazarlık yapıyoruz ama uymuyor.
Bir şey bir şey bir şey bir şey söyleyeyim ben.
Muzaffer Karadenizli bu bayram kurban kesmek istiyor ama evdeki hesap çarşıya bir türlü uymuyor. Kurban pazarlarında sinirler geriliyor.
İsyan etmeden olmuyor be kızım be. Bu kadar fiyatlar yüksek olmaz.
Bu yıl kurban keseceklerin işi gerçekten çok zor çünkü yem pahalı, saman pahalı, yani hayvanı yetiştirmek zorlaştı. Bu nedenle de fiyatlar yaklaşık yüzde otuz arttı. Burada da rakamlar on bin lirayla yirmi yirmi beş bin lira arasında değişiyor.
Geçen senenin bir yem torba fiyatı otuz liraydı, bu sene elli lira. Saman iki yüz liraydı, şu anda beş yüz lira.
üç dört aylıkken alıyoruz, besliyoruz. Bir buçuk yıl bir emek yapıyoruz bu danalara.
Satıcı fiyat kırmıyor, alıcı da çadır çadır dolaşıp en uygun fiyatlısını arıyor. Cemal Bey torunu Alperen'i de yanına aldım. Birlikte kurban bakacaklar, pazarlık yapacaklar. Bakalım Alperen'in şansı da olacak mı?
Ben on bir istiyorum amca.
Dokuz buçuk olsun.
dokuz yedi yüz elliye vereyim sana.
Yok, çok gelir.
Alperen için bir indirim yok mu?
Biz Alperen için indirimimizi yaptık da dedesi Alperen için çıkmıyor.
Çıkmıyor.
E bizim için de biraz yapın. Dolaşıyoruz.
Sizin için de iki yüz elli lira almayayım, dokuz buçuğa vereyim amcama.
İyi, tamam, bize aldık, kabul ettik.
Onlar erdi muradına ama bakıp da alamayan çok oldu. Kurban kesmeyi isteyen ama büyükbaş hayvanların yanına yanaşamayanlar için çare küçük başlar. Koçların fiyatı bin yüz liradan başlıyor, bin dört yüz liraya kadar çıkıyor. Bu yıl kurban pazarlarında yenilikler var. Tıpkı Başakşehir'de olduğu gibi hayvanların küpesindeki barkodlarda kurbanın kimliği bulunuyor. Cep telefonu uygulamasıyla da görmek mümkün oluyor.
Bunları okutmak suretiyle hayvan hakkında bilgi sahibi olabiliyorlar.
Şimdi sistem nasıl işliyor onu anlatalım. Örneğin bir kurbanlık beğendiniz. Mesela Şahin Çatalca'dan geldi. Çok da güzel beslenmiş, sekiz yüz yetmiş kilo, iki yaşında. Sahibi onun için on dört bin lira para istiyor. Güzel mi görünüyor? Evet, gerçekten güzel görünüyor. Peki göründüğü kadar güzel ve sağlıklı mı? İşte onu da barkodunu okutarak görebiliyoruz. Kulağındaki küpeye yanaşıyoruz. Tabii kolay olmuyor görüntülemek. Şahin, canım. Çekmek mümkün olmazsa devreye çadırlara asılan barkodlar giriyor. Tüketicilere son bir notsa TÜSODER Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'ndan geldi. Tüm kontrollere rağmen hayvanda hastalık varsa, örneğin ciğeri lekeli, eti beyazlaşmışsa yapılması gerekenler var.
Bu bedelin iadesi için kendi ikametlerinin bulunduğu yerdeki tüketici hakem heyetlerine başvurmalı yeterli olacak.